Kıymetli öğretmenlerim, yeniden merhabalar. Soru çözüm serimize retro ekranlarında kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk serimizi tamamlamıştık. Gelen dönütler çok güzel. Biz de ikinci serimizi vakit kaybetmeden devam edelim dedik. Ve yine karışık soru çözümleriyle süreç boyunca sizi desteklemeye devam edeceğim inşallah. Birinci sorumuz fıkıh usulü sorusu. Şöyle hemen bir kalemimi alayım. ÖSYM'nin özellikle ehliyetler bölümünde bizi zorladığını arkadaşlar biliyoruz. Genelde de bu sizler tarafından şöyle yorumlanıyor. Bu yanlış bir yorum. MBSTS tarzı sorular filan deniliyor. Hiç de öyle değil. DİKAP, ÖABT'de arkadaşlar karşımıza gelebilecek türden sorular. Şimdi ehliyetlere dikkat etmen gereken şey şudur. Bir, vücub ehliyeti denilen, yani diğer adıyla hak ehliyet dediğimiz bir başlık var. Bu birinci bölüm. İki, eda ehliyeti veya diğer adıyla fiil ehliyeti, yani bir kişinin yaptığı eylemlerden sorumlu olma düzeyini bize anlatan İslam hukukunda bir ehliyet türü. Yani ehliyet sana bir takım hak ve sınırlamalar tanıyor. Araba ehliyeti alıyorsun mesela. Ehliyeti aldıktan sonra araba kullanmana izin veriyor. Burada da mantık aynı. Bu ehliyetler bize bir takım hakları yasal hale getiriyor veya kısıtlıyor gibi düşünebilirsin. Vücub ehliyeti olsun, eda ehliyeti olsun, her ikisi de iki bölüme ayrılır gençler. Eksik ve tam şeklinde. Şimdi dikkat dinle, bir defada bunu halledelim. Birkaç soru daha var bununla ilgili. Tekrar tekrar bu detaya girmeyelim. Bir, <clears throat> eksik vücub ehliyeti. 2, ki burada zaten konuşulacak bir şey yok. Tam vücub ehliyeti başlığı. Aynı şekilde eksik eda ehliyeti, tam eda ehliyeti diye arkadaşlar sınırlandıracağız. Vücub ehliyeti hak ehliyetiydi. Eksik vücub ehliyetinde söz konusu kişi cenindir. Yani ana karnındaki bebe. Ceninin haklarına biz eksik vücub ehliyeti adını veririz ve ceninin toplam 5 hakkı vardır. Yaşam hakkının yanı sıra manav dediğimiz, yani manavdaki sesli harfleri çıkarsanız arkadaşlar M, N ve 2 tane V harfinden oluşan bir kodumuz var burada. Sırasıyla miras, nesep, vakıf ve vasiyettir. Bu da toplam yaşam hakkına ilaveten 4 hakla beraber miras, nesep, vakıf, vasiyet toplam 5 tane ceninin hakkı olduğunu söylüyoruz. Bir de şöyle bir anekdot var. ÖSYM sorabilir, unutmayın. Ceninin ölümünden sorumlu olan bir kişinin ödemesi gereken tazminata, diyete biz gurre adını vermekteyiz gençler. Şimdi tam vücub ehliyeti zaten doğumla beraber başlıyor. Çünkü cenin Eksik vücub ehliyetiydi. Doğum olduğu an artık tam vücub ehliyeti olmakta. Ve kesinlikle vücub ehliyetini bir kişinin çocukluğu, deli olması yani mecnunluğu veya kısıtlı olması engellemez. Çünkü hak ehliyeti her zaman sabittir. Onların etkileyeceği tek şey eksik eda ehliyeti veya tam eda ehliyetinde konuşacağımız şeyler. Şimdi aynı mantıkla eda ehliyeti ikiye ayrılır. Eksik eda ehliyeti ve tam eda ehliyeti şeklinde. Eksik olsun tam olsun değerli öğretmenlerim, eda yani benim fiillerimin geçerli olabilmesi için temyiz gerekir en azından. Yani bir kişinin iyi kötü ayrımı yapabilecek düzeyde olması lazım. Böyle bir akli yetkinliğe sahip olması gerekir. Ve İslam hukuku der ki bir kişinin eda ehliyeti olabilmesi için en az 7 yaşında olması lazım. Yani 7 yaşından küçük bir bireyin kesinlikle eda ehliyeti hiç yoktur. Eksik bile yoktur. Veya 7 yaşından büyük bile olsa şayet akli melekeleri yerinde değilse yine eda ehliyetinden bahsedemeyiz. Eksik bile olsa bahsedemeyiz demekte. Yani eda ehliyetinde bizim için birinci kriter arkadaşlar temyiz dediğimiz iyi kötü ayrımı yapabilecek düzeyde olmak. Ve eksik eda ehliyetinde muhatabım nasıl ki eksik vücub ehliyetinde cenindi. Burada da arkadaşlar 7 yaş ile bülû arasındaki çocuktur. Biz buna gayrimümeyyiz çocuk adını da verebiliriz aslında. Şimdi bu gayrimümeyyiz çocuk dediğimiz mesele aslında tam anlatalım. Yani iç içe geçmesin. Bu 7 ila bülû dediğimiz arkadaşlar 8, 9, 10 yaşlarında olan aslında temyize ulaşmıştır. Ama Şafii mezhebinde falan bununla ilgili farklı yorumlar var. Onlara çok girmeye gerek yok. Hanefi merkezli gitmemiz lazım. Bu 7 yaşından küçük çocuk aslında gayri mümeyyiz. 7 olduğu an artık mümeyyiz diye Hanefi mezhebinde geçiyor. Şafii bunu böyle kabul etmeyebiliyor yaptığı eylemlerden sorumlu babında. Şimdi eksik eda ehliyetine sahip olan yani temyize ulaşmış çocuğumuz yaptığı eylemlerden Hanefi mezhebine göre bazen sorumlu bazen değil. Bunları da detay anlatım arkadaşlar mevcut. Yani Hanefi şöyle diyor. Diyor ki kardeşim 7 yaş ila bülû arasındaki eksik eda ehliyetine sahip bir çocuk yaptığı bir eylem varsa, bir ticaret, bir akit varsa, sırf yarar sağlayan bir durumsa ailesi izin vermesi dahi geçerli diyor.
Sırf zarar ihtimali olan bir ticarette eylemde bulunduysa ailesi izin verse dahi geçersiz. Ancak yarar ve zarar ihtimali birlikte bulunan bir eylemde bulunduysa bu durumda ebeveyne danışırız diyor. Buna da hacr adını vermekte. Aslında bu vatandaşlıktaki tek taraflı bağlamazlık dediğimiz meseleye benziyor. Yani hacr ne demekmiş? Eksik eda ehliyetine sahip olan mümeyyiz bir çocuğun yaptığı eylemlerde yarar ve zarar elde etme ihtimali varsa bu durumda ebeveyninin onayına bırakmamıza verilen isim hacr adını alıyor ve ne zamanki büluğa erer artık eda ehliyeti de tam bir eda ehliyeti olmakta. Hemen bir beyin fırtınası yapalım. Oğuz Hoca'nın 22 yaşında bir çocuğu var. Ve 22 yaşındaki çocuğu akli melekeleri yerinde olmayan mecnun bir çocuk. Dikkat. Şimdi iki aşamada değerlendirelim. Oğuz Hoca'nın 22 yaşındaki çocuğunun vücub ehliyeti nedir? Kuzum, vücub ehliyeti cenin ise, yani daha doğum gerçekleşmemişse eksik, doğum gerçekleştiyse tamdı. Benim çocuğum 22 yaşında olduğu için tam vücub ehliyeti vardır. Sorun yok. Doğmuş yani, dünyaya gelmiş. Eda ehliyeti nedir? Hemen şöyle düşünüyorsun. Diyor ki genelde öğrencilerimiz, hocam 7 yaş ila bülû arasındakinin eksik eda ehliyeti, bülûdan sonrakinin tam eda ehliyeti varsa senin de çocuğun şayet 22 yaşındaysa tamdır diyor. Hayır. Bakın, benim çocuğumun akli melekeleri yerinde olmadığı için eksik bile eda ehliyeti yok. Yani benim çocuğumun eda ehliyeti yoktur. Hani deriz ya cezai eda ehliyeti falan yok diye. Yani benim çocuğum ile 2 yaşındaki çocuğun hiçbir farkı yok. Çünkü akli melekeleri yerinde değil ve yaptığı eylemlerden sorumlu değildir. Şimdi soruya döndük. Diyor ki 4 tane arkadaşlar kavram. Anne karnındaki çocuk, yani ceninden bahsediyor. Anne karnındaki çocuk, cenin, eda ehliyeti zaten yok. Çünkü eda ehliyeti için 7 yaş gerekirdi ve akli melekeler yerinde olacaktı. Ana karnındaki çocuğun yaşam hakkı ve manav hakları vardı. Ve sadece cenin için geçerli olan bir vücub ehliyeti vardı. Buna biz eksik vücub ehliyeti adını vermiştik. Bana demiş ki eksik eda ehliyeti. İyi de anne karnındaki çocuğun hiçbir şekilde eda ehliyeti yoktur. Eksik vücub ehliyeti vardır. Bir yanlış. Ben doğruyu arıyorum. Gayrı mümeyyiz çocuk, yani 7 yaşına henüz ulaşamamış, temyiz görememiş, temyiz iyi kötü ayrımı için 7 yaş gerekliydi. Dikkat et, gayri mümeyyizse demek ki temyiz öncesi 0 ila 7 yaş arasındaki bir çocuk. 0-7 yaş arasındaki çocuğun eksik vücub ehliyeti var demiş. İyi de eksik vücub ehliyeti sadece ceninde olan bir ehliyetti. O yüzden arkadaşlar bu da yanlıştır. Devam ediyorum. Mümeyyiz çocuk, yani 7 yaş ile bülûğ arasındaki bir çocuktur.
Demiş ki vücub ehliyeti tam. Evet, dünyaya geldiği için, cenin olmadığı için vücub ehliyeti tamdır. Ama 7 ile bülûğ arasında olduğu için eda ehliyeti eksiktir. Ne zaman ki büluğa erer artık eda ehliyeti de tam hale gelmiş olur. Yani birincisi, daha doğrusu 3 numara birinci doğru seçeneğim, doğruları aramaktayım. Akıl baliğ olan kişi vücub ehliyeti tamdır çünkü dünyaya gelmiştir. Eda ehliyeti tamdır çünkü büluğa ermiştir. Yani tam vücub ve tam eda ehliyeti doğru yanıtımız 3 ve 4 oluyor. Bir anekdot daha vereyim. Ondan sonra geçeceğim. Önemli olduğu için biraz üzerine durdum. Hani demiştik ya, Hanefi mezhebine göre eksik eda ehliyetine sahip olan bir çocuğun yaptığı tasarruflar işte yarar ve zarar ihtimali birlikte bulunan bir eylemde bulunduysa ebeveyne danışılır. Buna da hacr adı verilir demiştik. Ama Şafii mezhebi diyor ki bu çocuk, yani 7 bülû arasındaki eksik eda ehliyetine sahip olan çocuğun yaptığı hiçbir eylem geçerli değildir. Bir kişinin eylemlerinin geçerli olması için Şafii'de büluğa ermesi gerekmekte. Evet, birinci sorumuz gençler güzel bir ehliyet sorusuydu. Hemen hemen konunun her detayını arkadaşlar değinmeye gayret gösterdik. Yeni dini hareketlerle ilgili bir sorumuz, ikinci soru. Bu da yine sizler tarafından çok karıştırılan bir mesele olmakta. Unutmayın ki yeni dini hareketlerin hemen hemen hepsi gençler Hristiyanlık içerisinden ortaya çıkmış, Amerika tarafından beslenmiş hareketlerdir. Yani aslında Hristiyanlığın içerisinden ortaya çıkarak yeni bir yorum ve karizmatik bir lider etrafında toplanıp arkadaşlar genelde de çok böyle geniş sahalara yayılamış, aralarında mensubu çok olan da var mı? Var. Yehova şahitleri gibi, satanizm gibi ki bunlardan da ara ara sorularda bahsedeceğiz. Şimdi soruya döndüğümde şöyle baktığımda benim bak %100 bir gün ÖSYM soracak. Bu 2025 olur olmaz. Bunu kimse bilemez ama içimden geçen şuna dikkat etmen. Bu aslında bir yeni dini hareket değil, bir protestanlık görüşü ama yeni dini hareketteki özelliklerin hepsini kapsar arkadaşlar. Protestanlık biliyorsunuz Martin Luther tarafından Almanya merkezli olarak Katolik Kilisesi'ne tepki olarak ortaya çıkıyor gençler. Almanya'da biz buna Lutheryanizm diyoruz Martin Luther'den dolayı. Mesela Fransa, Hollanda gibi yerlerde bunun adı Kalvinizm oluyor. İngiltere'de Anglikanizm oluyor. Dikkat! Amerika'daki Protestanlık şubesinde biz Evangelizm adını veririz. Özellikle şu an dünyayı yönetmeye aday olan kişiler bunlardır.
Kitle iletişim araçlarını, işte sosyal medya araçlarını misyonerlik için kullanan bunlardır. GDO'lu ürünler, cinsiyetler içerisindeki karman çorman hale insanları bürüme, iç savaşlar bunlardır. Amerika Protestanlığı, evangelizm ve bir de hani böyle kendine bir iyilik yapmak istersen evangelizmdeki Armageddon inanışını arkadaşlar bir göz gezdirirseniz ben çok mutlu olurum. ÖSYM sorabilir çünkü. Diğerlerine baktığımızda Metodistler İngiltere merkezli bir yeni, yeni dini harekettir arkadaşlar. John Wesley denilen bir adam tarafından oluşturulmuştur Metodistler. İngiltere merkezli ve İngiltere'yi Fransız ihtilalinden kurtaran hareket olarak geçer. Aynı zamanda bunların mensupları düzenli olarak yaptıkları ritüellere katıldıkları için düzenli, sistematik kişiler anlamında bunlara Metodistler denilmiş. Metotlu insanlar anlamına gelmekte. Moonculuk ile Mormon tamamen isim benzerliği. Yani şöyle Sun Myung Moon tarafından Moonculuk kuruluyor. Moonculuğun en önemli özelliği arkadaşlar nedir diye baktığımızda işte bunlar kendilerini arkadaşlar aslında Hristiyanlığın yeni bir yorumu olarak görmekte. Uzak Doğu biraz daha etkisi var ister istemez. Yeni dini hareketlerin hepsinde olduğu gibi bir etki, tepki meselesi oluyor. Ama en önemli özellik bunlar erkeklerin yaptıkları ilk evliliği geçersiz kabul ederler. Ve yeniden evlenen kişilerin tekrar stadyum gibi toplu nikah törenlerinde evlendiğini biz bilmekteyiz. Burada Moon'un kutsal kan damlasını içtiklerini bilmekteyiz. Ama en büyük anahtar kavram Moonculuk'ta arkadaşlar stadyum gibi mekanlarda yeniden yapılan evliliklerdir. Mormon Joseph Smith tarafından kurulan bir yeni dini hareket. Bunlar da en başta kadınların ve siyahilerin din adamı olmasına karşıyken zaman içerisinde aldıkları tepkiden dolayı bundan vazgeçmişlerdir. Bazı gıda hassasiyetleri vardır. Mesela kafeinli içecekler veya kafein ürünleri, alkol, sigara veya bazen çikolata tüketimi arkadaşlar yasaktır Mormonlarda. Yehova şahitleri bir advent hareket. Advent demek mesela 7. gün adventizmi. Advent varsa anla ki bu hareket İsa Mesih'in yeniden dünyaya gelip krallığını kuracağını bekliyor. Bunu iddia ediyor. Ve Russell tarafından kurulan, Rutherford tarafından sistematik hale getiren Yehova şahitleri dediğimiz arkadaşlar hareket şu anki devletlerin yaptığı bütün politikalara karşıdırlar. Çünkü derler ki İsa Mesih'in gelip dünyada yapacağı birçok şeyi devletler yapıyor. İsa'nın dışına burnunu sokuyor. Bundan dolayı mesela askere gitmezler, vergi vermezler, milli marşları tanımazlar, sınırları tanımazlar. Yani devletlere bir tepkinin olduğunu bilmekteyiz. Aynı Yahudilikteki bazı mezhepler gibi, Hasidilerde olduğu gibi mesela katı bir hareketti. Şimdi döndüm. Joseph Smith demiş.
Bazı unsurların gıda olarak tüketiminin arkadaşlar yasak olduğunu söylemiş ve İsa'nın yeniden Tanrı'nın krallığını kurmak üzere geri geleceğini, yani advent bir hareket olduğunu ifade etmiş. Soru doğrudan arkadaşlar Mormonlara bizi götürmekte. Okey. İkinci sorumuzda arkadaşlar çok güzel tatlı bir soruydu. Birçok arkadaşlar biz burada anahtar kavram üzerinden yorum yaptık. Benim yine içimden geçen ve nacizane bir bak diyeceğim bölüm Unitarianizm denilen bir yeni dini hareket var. Buna da sınavdan önce bir göz gezdirirsen bence faydalı olabilir. Evet, bir mezhepler tarihi sorusu. Şimdi Fatimi demiş. Değerli öğretmenim, Fatimi Mısır Devleti içerisinde iki tane ana mezhep var. İsmaili ve İsmaili'nin bu bölgedeki devamı mahiyetinde olan ilerleyen zamanlarda Dürziler. Birçok şeyi zaten benzer ortak alanda kurulmasından kaynaklı ve devamı mahiyetinde olmasından kaynaklı. Şimdi İsmaillerin 3 tane kolu var. Bunlardan biri Müstali, biri Nizari, bir de Karmati denilen bir hareket. Bu İsmaillerin 3 kolundan en önemlisi, en çok mensubu olan ve Hasan Sabbah ile yakın ilişkileri olan ÖSYM'nin de sorduğu Nizariye'dir. ÖSYM'nin sorabileceği ise iki tane var. Karmati ve Müstali kolu. Karmati bunların yani İsmaillerin ilk koludur arkadaşlar. Ve Karmatiler Kabe baskını yapmışlardır. Hacıları şehit etmişlerdir. Hacerül Esved'i kaçırmışlardır. Zemzem'i kapatmışlardır, Zemzem kuyusunu. Bundan dolayı tarihteki ilk Gulat-ı Şia, yani ilk sapkın Şia kolu olarak da bilinir. İki, Müstaliye ise ehli sünnete yani bizlere en yakın olan Şia koludur ama Gulat-ı Şia içerisinde. O yüzden ben karışmasın diye şöyle yaparım bakın. Derim ki ilk Şia mezhebi, ilk Şia mezhebi ehli sünnete yakın Şia mezhebi. Bu birinci bölümdür kuzum. Şöyle kalemimi alayım. İki, ilk Gulat-ı Şia mezhebi ehli sünnete yakın Gulat-ı Şia mezhebi. Yani yukarıdaki ile aşağıdaki arasındaki tek fark, yukarıda normal Şia'da ilk ve bize yakını, aşağıda Gulat-ı Şia'da ilk ve bize yakınını veriyorum. Tek fark bu. Peki kimdir bunlar? Bir dolduralım, belki sınavda işine yarar. İlk Şia Keysaniye fırkasıdır.
Muhtar Es-Sekafi'nin Hazreti Hüseyin'in yani Kerbela'nın intikamını almak adına kurmuş olduğu bir fırka nispeten de başarılı oluyor. Ehli sünnete yani bizlere en yakın normal Şia kolu ise Yemen merkezli olan Zeydiye'dir arkadaşlar. Ki bununla ilgili de sorular çözdük, yine çözeceğiz. Şimdi geldim ilk Gulat-ı Şia. Aha, Kabe baskını yapan, hacıları şehit eden bu hareket. Yani Karmati. Ehli sünnete yakın ilk Gulat-ı Şia, bu da Müstaliye. Ki hem Müstali hem Karmati hem Nizari İsmaillerin koludur. Keysani'den bahsettik. Sebeiye İsmaililerin değil, İmamiye Şiasının yani en çok şu an günümüzde mensubu olan Şia grubunun arkadaşlar içerisinde bir isimdir. Abdullah bin Sebe'den dolayı Şia'ya verilen bir isimdir Sebeiye. Dürzi de zaten İsmaililiğin Fatimi bölgesindeki devamı mahiyetinde olan dört Gulat-ı Şia mezhebinden bir tanesi. Hamza bin Ali'nin Hakim bir Emrillah isimli bir lideri halifesine tanrı demesiyle ortaya çıkan Resailül Hikme, Hikmetü Şerife isimli kutsal kitapları olan Lübnan merkezli Takammus denilince tek burada görülen bir inanç yapısıydı Dürzilik. Soruya döndüm hocam. Soruda diyor ki Hasan Sabbah. Hasan Sabbah ile yakın ilişkileri olan doğrudan Nizariye. Bak ÖSYM bunu iki defa sordu. Benim beklediğim İsmaillerin diğer kolu, tekrar ediyorum. Bakın 2 hafta sonra sınavım var. Müstali ve Karmati. Bu ikisine aman dikkat. Devam edelim bakalım. Evet, destekleyici bir soru. Daha demin anlattığımız bir konuyu ki ehliyetler konusunu destekleyen bir soru. Şimdi soruya döndüm. Şıkka baktım. Mecnun, halk dilinde deli, yani akli melekeleri yerinde olmayan insan. Bali, büluğa ermiş kişi. Reşit ki olgunluk demek bunun belirli bir yaşı yok ama büluğdan sonradır. Kimi 25, kimi 30, kimi 60 yaşına gelir ama hala reşit olamayabilir gençler. Gayrı mümeyyiz ve mümeyyiz. Arkadaşlar mümeyyiz demek temyize ulaşmış demek. Yani 7 yaşına ulaşmış ama büluğa daha gelmemiş çocuk. Çünkü büluğa gelse bali olacak. Yani 7 yaşından küçük ise temyize ulaşamamış gayrimümeyyiz. 7 ile bülû arasındaysa bu durumda da arkadaşlar doğrudan mümeyyiz çocuk demekteyiz. Şimdi soruya döndüm. Ali bir mağazadan alışveriş yapıp eve dönüyor.
Babası bu alışverişin gerekli olmadığını düşünerek mağazaya gitmiş ve ben bu malı geri vermek istiyorum kardeşim, bu alışverişi iptal etmek istiyorum demiş. Mağaza yöneticisi de İslam hukukuna göre iade hakkı varsa akdin fesini kabul edebilirim diyerek müftüye danışıyor. Yani diyor ki bak müftü bey, bu adam geldi çocuğunun yaptığı alışverişin iadesini istiyor. Böyle bir hakkı var mı bunun? Şu anki tüketici hakem heyeti gibi düşün. Müftü de diyor ki bu durumdaki kişilerin yaptığı alışverişin geçerliliği vasisinin yani babasının onayına bağlıdır. Ha, durdum. Dikkat. Bakın arkadaşlar. Hanefi mezhebine göre bir çocuğun sadece yaptığı alışverişte ebeveyne danışılırdı. Ki bu çocuk da 7 ila bülû arasındaki çocuktu. Yani temyize ulaşmış çocuk. Yarar ve zarar ihtimali olan bir şeyi birlikte yapmışsa bu durumda onay ebeveyne aitti. Şimdi burada çocuk şayet örneğin mecnun olsaydı, yani akli melekeleri yerinde olmasaydı müftünün diyeceği şey şuydu. Kardeşim buna zaten sen bir şey satamazsın kanunen, hukuken. Bu eylem zaten geçersiz. Almak zorundasın bu ürünü derdi. Veya büluğa ermiş bir çocuk olsaydı veya reşit bir kişi olsaydı kadı derdi ki ebeveyne danışmaya gerek yok. Bu zaten koskocaman adam olmuş. Ebeveyne diye danışıyoruz. Dikkat. Demek ki ebeveyne danışıyorsa bu henüz 7 ila bülû arasında, yani mümeyyiz bir çocuktur. Gayri mümeyyiz olsaydı yine zaten yaptığı eylem geçersiz olurdu. Çünkü gayri mümeyyiz 0-7 yaş arasındaki çocukla mecnun arasında hiçbir fark yok. İkisinde temyizi yani iyi kötü ayrımı yoktur. Bu da güzel, net bir soruydu bizler için. Evet, güzel bir dinler tarihi sorusu kıymetli öğretmenlerim. Şimdi burada Hristiyanlık kutsal kitabı demiş. Hristiyanlıkta kutsal kitaplar kitabı mukaddestir. İkiye ayrılır. Önemli bir şeyden bahsediyorum. İyi dinle beni. Ahdi Atik yani eski sözleşme, eski ahit ve Ahdi Cedid yani yeni sözleşme. Bak kuzum, Ahdi Atik denilen şey eşittir Tevrat. Ya hocam Hristiyanlar neden Tevrat'ı kutsal kitaplarından bir bölüm Ahdi Atik olarak kabul ediyor? Çünkü Tevrat'ta İsa'yı müjdeleyen pasajlar vardır da bu yüzden. Babaların hayrına değil. Devam ediyorum. Ahdi Cedid bizim için önemli. Çünkü burada 27 tane kitap var. Arkadaşlar Ahdi Cedid içerisinde en meşhuru kanonik İncil'lerdir.
Bunun yanı sıra kanonik İncil'lerin yanı sıra vahiyler bölümü vardır. Havarilere mektuplar ve Resullerin işleri bölümü. Hocam 27 tane dedin ya. Nerede 27? 4 tane yazdım çünkü. Kanonik İncil 4 tane. Matta, Markus, Luka ve Yuhanna. Vahiy bir bölümdür. Resullerin işleri bir bölüm. Topluyorum 4, 5, 6. Geri kalan 21 havarilere mektuplar. Yani 27 tane arkadaşlar İncil burada Ahd-i Cedid'de bulunuyor. Kanonik denilenler bütün kilise mensupları tarafından kabul gören, yani sahih, otantik dediğimiz İncil'lerdir. Ve bu 4 kanonik İncil, yani Matta, Markus, Luka, Yuhanna'nın dördü de doğru yorum olarak kabul edilse bile ilk üçü, yani Matta, Markus ve Luka birbirine çok benzediği için, başka bir deyişle Yuhanna onlara benzemediği için ilk üçüne içerik olarak benzerliğinden kaynaklı sinoptik İncil deniliyor. Çünkü Yuhanna'nın içeriği, oluşumu biraz da arkadaşlar farklı. Kanonik dışında, kanonik demek uydurma olmayan, sahih, doğru kabul edilen demekti. Kanonik dışında uydurma kabul edilen mesela Barnaba İncil'i gibi İncil'leri de apokrif, yani uydurma İncil adı veriliyor. Bozulmuş İncil. Şimdi soruya döndüm. Diyor ki eski ahit İsa Mesih'i müjdelemesinden dolayı Hristiyanlar tarafından kutsal kabul edilir. Söyledik. Evet, doğruydu. Ben zaten doğruları arıyorum. Bazı İncil'lerin sinoptik olarak kabul edilmesi Aziz Pavlus tarafından yazılması değil, İlk üç İncil'di kanoniklerde birbirine içerik olarak, oluşum olarak çok benzeyen İncil'ler olduğu için bu şekilde kabul ediliyordu. Bu yanlıştır kuzum. Yeni Ahit Matta, Markus, Luka, Yuhanna isimli 4 kitaptan değil. Yeni Ahit toplam 27 kitaptan oluşuyor. Ama şöyle deseydi, kanonik İncil'ler. Evet, o zaman doğru olurdu ama bu şekliyle yanlış. Kilise tarafından doğru kabul edilmeyen, yani sahih görülmeyen uydurma İncil'lere apokrif adı verilmekte ve en apokrif kabul edilen İncil'e değerli öğretmenim Barnaba. Bize göre hakikate en yakındır, en az tahrif edilen İncil'dir. Ama Hristiyanlar içerisinde Peygamber Efendimiz'den Ahmet olarak bahseden bu İncil'i elbette işlerine gelmediği için kabul etmez. Çünkü onlara göre son peygamber Faraklit, tıpkı Yahudilerde Malaki olduğu gibi. Doğrular arıyordum. 1 ve 4 seçeneği doğru. Evet.
Aynı seri devam ediyor. 5 tane soru çözdük. İzah ede ede çözdük arkadaşlar. Uzun uzadıya konuştuk. Çünkü bizim bir gayemiz var. Her soruda sizlere bir şey katabilmek. Hızlı hızlı soruyu çözmek değil. Bunu ilk seriden artık az çok anlamışsınızdır. Umarım dersi de özlemişsinizdir. Bugün sizi sorulara doyuracağım ben, merak etmeyin. Olabildiğince analizde, olabildiğince çok soru çözmeye çalışacağız sınava şöyle az günler kala. Evet, birinci videomuzun sonuna geldik gençler. Hız kesmeden retro ekranlarında ikinci soru çözüm videosuyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere.